Baş var Polonyalı oyuncu. Bordo Mavili ekipte Berat Dorukhan, Bakasetas orta alanda, Visca ve Nwakaeme kanatlarda, en uçta Cornelius oynuyor. Şimdi Uğurcan uzun mesafeli top gönderdi. Savunmasından Nelson ikili mücadelede ona faul yapıyor. Cornelius, maçın hakemi oyunu durdurdu. Danimarkalı Cornelius on bir gol bir asistlik katkı sağladı. yirmi bir maç sonunda takımına en golcü isim Trabzonspor'da Cornelius. Bu karlı havada kırmızı topla oynanıyor maç. Şu anda Galatasaray'da Nelson serbest vuruşu kullanmak üzere Galatasaray. Sarı kırmızı parçalı forma, kırmızı şort ve sarı konçlarla oynuyor Bordo Mavililer. Bordo forma ve şortlar bordo konçlarla mücadele ediyor. Şimdi Galatasaray'ın geliştirdiği atak, rakip yer alanının ortaları, sağ kanatta topu alan futbolcu Emre bir çalım sıyrıldı. Ceza alanına ön çizgiden girdi. Önü kalabalık, yerden kısa mesafeli pas. Dorukhan ayak koydu. Rakibinin durumunu bozdu. Sol tarafa pasını gönderdi. Nwakaeme istediği hareketi yapamadı. Taç kullanacak Galatasaray. Rakip ceza alanının yanındaki boşluk. Atış hemen kullanıldı. Top tekrar Boy'a gelmedi. Bu arada bir elle oynamayı tespit ediyor maçın hakemi ve serbest vuruş Galatasaray'ın. Rakip ceza alanının yanındaki boşluğa yakın ceza alanı ön çizgisi paralelinden sağ kanattan elle oynama sonrasında serbest vuruş kullanma hakkını elde ediyor Galatasaray. Cicaldau ve Ömer Bayram şu anda topa yakın olan isimler, iki kişilik bir baraj oluşturdu Bordo Mavili oyuncular. Ve şimdi serbest vuruş kullanılmak üzere dokuz on beşi tespit etti Atilla Karaoğlan. İki kişilik baraj şimdi o noktaya çekildi. Ömer ve Cicaldau topa yakın. Ceza alanı içinde beş arkadaşı var. Ömer geldi. Sol ayak yaptı ortayı, kale alanı uzak köşesi. Nwakaeme kafayı vurdu. Dönen top sert şut. Yine savunma Emre'nin şutunda ve ardından uzaklaştırıyor. Bordo Maviller topu orta çizgi yakınlarında Kerem topu aldı. Kendi yarı alanına girdi. Sonra yerden pası çıkardı ortaya doğru Sacha Boey. Ondan kaleci Fatih'e gönderilen top. Fatih topu aldı. Ceza alanı ön çizgisi üzerinde çevre kontrolünü yaptı. Sol tarafındaki Marcao ile oynamayı tercih etti. sıfır sıfırlık eşitlik, dakika on sekiz. Bu dakikaya kadar çok önemli gol pozisyonları yok ama Galatasaray'ın daha atak bir görüntü sergilediğini belirteyim. Şimdi top çizgi kenarında Kerem'den tekrar Marcao'ya geldi. Ondan gelen